Herkese selamlar, ben Turgut, Akıl Hocası. Bugün YKS 2022 neden kolay olacak? TYT 2022'de neden kolay sorular gelecek? AYT 2022'de neden kolay sorular gelecek? Sınav neden kolay olur? Kolay, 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 kolay diye dikkatinizi çekip neden sınavın içeride sorulardaki zorluğun ya da kolaylığın sizi çok da bağlamayabileceğini aslında ve düşündüğünüzün aksine zor gelen soruların, zor soru içeren bir sınavın sizin açınızdan, dereceniz açısından daha kolay sonuçlar getirebileceğini anlatacağım. Öncelikle geçmiş senelere bakalım. 2020'den beri başımızda bir koronavirüs belası var ve sınav YKS sistemi 2018'den beri hayatımızda. Daha öncesinde 2016 sırasında kolay bir sınav görmüştük. 2015'te TYT'nin yani eski adıyla YGS'nin zor olduğu bir sınav sistemi vardı. 2017'de tekrar zor bir sınav gelmiş gibiydi. YKS geldi. Devamında 2020'deki sınav bir tık kolaydı fakat 2021'de YKS'de ÖSYM gerçekten zor soruları içeren, TYT açısından, süre açısından, süre kullanımı açısından çok zorlayan, AYT'de de matematikte özellikle türev gibi ileri konularda AYT açısından zorlayıcı biçimler içeren, yepyeni soru ifadeleri içeren ve de matematikte fiziği buluşturan sorular getirdi. Diğer taraftan da yine AYT tarih tarafında ÖSYM çok yoğun ezberlerin olduğu sorular getirdi. Bunlar ne anlamı geliyor peki bizim için? Geçmiş senelerden bu yana ÖSYM bir dönüşüm içerisinde, bir transformasyon içerisinde ve bize artık yeni bir çağın başladığını, öğrencileri ölçüm açısından, öğrencilerin ölçülmesi ve değerlendirilmesi açısından üniversiteye girişlerde yepyeni bir sistemin geldiğini zaten bize senelerdir gösteriyorlar. Bizden istenen şey ne peki? Bir, Türkçe tipi sorularda yani metin içeren sorularda sürenin iyi kullanılması. İki, her ders için metinlerin çok iyi bir şekilde anlaşılması, bağdaştırılması, verilen kalıpların iyi bir biçimde uyarlanması. Üçüncüsü de sayısal sorularda, analitik sorularda günlük hayattan problemlerle beraber kişinin kafasından hızlı biçimde 4 işlem yapabilmesi ya da karşısına gelen bir metinde soruların çözüm yöntemlerini iyi bir şekilde anlamlandırıp çok iyi bir şekilde şematize edip bunu sorunun çözümüne iyi bir şekilde dökebilmesi. Yani aslında ÖSYM diyor ki benim sana verdiğim metni iyi anla, verdiğim sayıları iyi kullan ve çözüme elinden geldiğince hızlı ulaşmaya çalış. Bu üçünü yapmaya kalkıştığın sürece ben aslında senin istediğin netleri vereceğim diyor. Bunlar cebimizde. Peki sınav neden kolay olacak? Neden beklediğinizin aksine aslında bu sene sizin avantajınız olabilir ve nasıl bunu kendi çıkarınız için, kendi üniversite hedefiniz için kullanabilirsiniz, bunu konuşalım istiyorum beraber. İlk olarak geçtiğimiz sene gördük ki ÖSYM TYT Türkçe'de zorluyormuş, TYT Matematik'te zorluyormuş, AYT Matematik'te zorluyormuş. Diğer sözel dersleri, fen derslerini bir kenara koyalım. Orada zaten ezberler var. Konularda ezber yaptıysanız bir şekilde çıkartılabilen, yapılabilen sorular. Onları kenara koyun. Ya da işte belki edebiyatta kafa karıştırıcı sorular vardı. Kimya tarafında, biyoloji tarafında kafa karıştırıcı ezberler vardı. Fakat onları zaten ezberlediğiniz sürece çok fazla sürpriz olmayacak bir şekilde soruları doğru yapabiliyorsunuz. Ya da bilmiyorsanız yanlış yapıyorsunuz. En fazla sallayabiliyorsunuz.
Elimizde 3 tane done var. TYT Türkçe soruları, TYT matematik soruları ve geometri tabii ki ve de AYT matematik soruları. Bizde ne var peki? Geçen sene gördük ki ÖSYM her soru başına, her metin başına verdiği kelime sayısını arttırmaya devam etmiş ve öğrencilerin daha fazla bir biçimde metinleri kendi yoğunluğu içerisinde, kendi teması içerisinde daha iyi bir şekilde, daha hızlı bir şekilde yorumlayabilmesini beklemiş. 2020'de de aynısı olmuştu, 2019'da da aynısı olmuş. Yani biz şunu diyebiliriz ki eğer ÖSYM bu sene size derse ki ben geçen sene soru başına 50 kelime vermiştim, bu sene 55 kelime verdim ve sınavı zorlaştırdım derse sizin şunu demeniz lazım. Ya bir dakika, bu zaten her sene olan bir olaydı. 2019'da 40 kelime vardı soru başına, sonra 45 oldu, sonra 50 oldu, şimdi 55 oldu deyip aslında hazırlıklı olduğunuzu hissetmeniz lazım. Ya da aynı şekilde dil bilgisi tarafında ÖSYM eskiye göre çok daha az ezber soruyor. Belki bu sene bir tık dil bilgisindeki ezberlerini arttırabilirler. Yani daha fazla dil bilgisi, daha fazla ses bilgisi sorusu gelebilir. Yine burada da sıkıntı yok. Çünkü dil bilgisi, ses bilgisi dediğimiz şey SBS zamanından beri, TEOG zamanından beri gördüğünüz ve artık aşina olduğunuz şeyler. Mezunun mezunları vardır belki. Çok daha eski sınav sistemlerinde lise sınavlarına girmiş olanlarınız vardır. Ya da şu anda meslek hayatında olup da sınava tekrar girenler vardır. Yani eski ÖSS 1 ya da eski tip işte YGS tipi sınavlarda benzer şekilde dil bilgisi sorularını görmüşsünüzdür. Dil bilgisinde, ses bilgisinde, Türkçenin ezber kısmında yepyeni şeyler üretilmiyor. Sıfat, zarf, zamir bunlar zaten hep aynı, her sene aynı. O yüzden de size aslında zorlayacak bir şeyler çok fazla çıkmayacaktır orada. Bunları kenara koyduk. Yani Türkçenin bu sene daha fazla zaman alması, Türkçe'de normalde yaptığınızdan daha az net yapmanız, Türkçe'de iki şık arasında kalmanız, Türkçe'de 10 tane soruda iki şık arasında kalmanız aslında sürpriz bir şey olmaz. Çünkü geçen senede, önceki senede birçok öğrenci bunları yaşadı ve bunları yaşamalarına rağmen normal Türkçe netlerine 3, 4, 5, 6, 8, 10 daha azını yapmalarına rağmen bir noktada bekledikleri sınav sıralamasını tutturabilmiş oldular. Bunu kenara koyduk. Şimdi elimizde başka ne var peki? Daha önemlisi matematik var. Matematikteki bizim için önemli olan nokta ne peki burada? Matematik normal sınavlarda alıştığınızın aksine daha yeni nesil soru biçimlerini içeren ve aynı zamanda da çok fazla zamanınızı alan sorulardan oluşuyor. Yani sınavlarda hiçbir zaman teklemeseniz ve süreyi arttırabilseniz dahi gerçek sınavda muhtemelen ucu ucuna yetiştirmeniz, hatta yetiştirememeniz ihtimali var. Yine burada da sıkıntı yok çünkü siz diyelim ki normalde 38 net matematik yapan bir öğrenciydiniz ve bu sene aynı geçen seneki gibi TYT matematikte kompleks soruların geldiği, süre alıcı soruların geldiği, problemlerin zorladığı, problemlerin kafa karıştırdığı sorular geldi diyelim ki. Bize problem olmayacak çünkü zaten sizin fen liseli rakibiniz, Anadolu Liseli rakibiniz, kolejli rakibiniz, mezun rakibiniz, İmam Hatipli rakibiniz, geçen sene mezun olmuş rakibiniz, İstanbul'daki rakibiniz, İzmir, Ankara, Batman, Elazığ, Van, Eskişehir'deki rakibiniz yine fark etmiyor. Onlar da zorlanmış olacaklar. Yani aslında matematik tarafında problemlerde süre artarsa eğer sizin çalışkan rakibiniz de tembel rakibiniz de eşit oranda zorlanacak. Hatta eğer siz çok en zor kaynakları, çok zor kaynakları çözüm diye kasmadıysanız çok yüksek ihtimalle böyle birçok problem tipini kafanız çok karışmadan daha hızlı yapabilir hale geleceksiniz. Yani aslında matematikte de bu sene problemlerin bizi zorlaması ya da ÖSYM'nin hiç yapılmadık bir şekilde TYT'deki matematiğin ezber kısımları diyebileceğimiz belki köklü, üslü sayılar, türevi konulardan böyle ezber olan bir bilgiyi sorgulaması sizin canınızı çok da sıkmayacaktır. Geometride bu birazcık daha görme görmeme, şekli anlama anlamama kısmına girdiği için oradaki zor gelen soruların canınızı sıkma ihtimali olabilir ama işin en sonunda, en totalinde netleriniz gerçek sınava göre gerçek sınavda normal sınavlarınıza göre düşse dahi rakiplerinizin de düşeceği için, rakiplerinizin ortalaması düşeceği için 3 milyon rakiple yarıştığınız için sizin aslında düşük yapmanız bize problem yaratmayacak. AYT'ye geçelim aynı şekilde. AYT'de işler birazcık daha farklı. Çünkü AYT'de elimizde sonuçta çok uzun bir süre var. 3 saatimiz var ve işin ezber kısımlarını, yani edebiyat ve fen kısmını kenara koyduğumuz zaman aslında sizin matematik ve geometrideki 40 soruya ayırabileceğiniz çok fazla zaman kalıyor. Burada da zaten sene boyunca çalıştığınız kaynaklar irdelendiği için ve böyle oradaki gördüğünüz her farklı soru tipinden bir şeyler çıkarılmaya çalışıldığı için ÖSYM tarafından sizin bugüne kadar çalıştığınız sorular, çözdüğünüz zor soru kaynakları tabii ki önemli olacak. Fakat burada da yine şöyle bir durum var. Siz diyelim ki sene boyunca piyasadaki en zor kaynakları çözdüğünüz, en en zorlarını çözdüğünüz, piyasadaki en zor hangi kaynak varsa şu anda hiçbirinin ismini vermeyeceğim. Aklınıza hangi kaynaklar geliyorsa onları yaptınız diyelim ki ve sınava kadar işte denemelerde artık 38-39 net yapıyordunuz. Gerçek sınavda 37 net yaptınız. Tamamdır. Başka bir rakibiniz ise en zor kaynakları çözmedi ve gerçek sınavda gitti 32 net yaptı. Aranızdaki 5 net gerçekten sıralama açısından önemli olsa dahi siz derece kovaladığınız için sizin açınızdan faydalı olacak. Evet, ilk 1000, ilk 5000, ilk 2000, ilk 500'de belki dereceniz sağlam olacak ve sizin açınızdan faydalı olacak. Ama rakibiniz de en zor kaynakları çözmemiş olsa bile tıp, mühendislik, hukuk, eczacılık, belki Boğaziçi'nde okumak, belki Koç'ta okumak, belki ODTÜ'de okumak, belki 9 Eylül'de okumak ya da Ege Üniversitesi'nde okumak gibi koyduğu hedefi başarabilecek. Aslında kafanızda birazcık daha şunu oturtmak istiyorum. Sınavda zor soruların gelmesi demek, sınavda beklediğinizden daha çok zaman kaybetmiş olmanız demek, sınav sırasında bir derste normalde olduğundan daha çok zorlanmanız demek, sizin başarısız olduğunuzu ya da sınavın sonucunda istediğinizin gelmeyeceği bir ortamın olacağını göstermiyor bize. Yani şunu birazcık daha kafanızda oturtun istiyorum. Bu seneki sınavda ister TYT tarafında, ister AYT tarafında belli başlı derslerde zorlanabilirsiniz, evet. TYT'de belki süreniz yetmeyebilir. AYT'de belki türeve çok çalışmış olsanız dahi, integrale çok çalışmış olsanız dahi, Cumhuriyet Edebiyatı, Cumhuriyet dönemine İşte halk edebiyatı döneminde çok çalışmış olsanız dahi belki belli başlı ezberlerde sorular kaçırabilirsiniz. Bu doğru. Fakat sizin gibi rakipleriniz de zorlanacak. Sizin zorlandığınız soru tiplerinde, sizin takıldığınız noktalarda, sizin yanlış hesap yaptığınız yerlerde rakipleriniz de yanlış hesap yapacaklar. Ve siz bunun hep farkında olursanız, şu anda farkında olursanız, haftaya farkında olursanız, sınav günü bu durumun farkında olursanız, kendi rakiplerinizle beraber benzer hataları yaptığınız için çok ufak farklarla istediğiniz bölümü yine kazanabilirsiniz. Yani sınavın bu sene daha da zorlaşması, bu sene Türkiye çapındaki ortalama netlerin daha da düşmesi düşündüğünüz kadar kötü bir şey olmayabilir bizim için. Bunu kafanızda oturtun. Sadece dediğim gibi bu işin hani sınavın zorlaşması, kolaylaşması durumunda metinlerin uzaması, kısalması muhabbetlerinde sınav sırasındaki konsantrasyonunuz dağıldığı için strese girmeniz durumunda çok fazla zaman kaybedebilirsiniz ve özellikle TYT'de bu bize problem yaratabilir. Yani sınav zorlaşsa da kolaylaşsa da dediğim gibi bizim için normal koşullarda sıkıntı olmaz, fakat siz eğer strese girerseniz, eğer çok fazla kendinizi kasarsanız ve sınav sırasında zaman kaybederseniz bu bizim için ciddi bir problem yaratır ve sizin netlerinizi çok fazla düşürür, hedefinize ulaşamazsınız. Ama geriye kalan her koşulla sınavın zorlaşması da, geçen seneden daha zor olması da, kıstasınız YKS 2021 olsun, YKS 2020'den daha zor olması da, YKS 2020'den daha kolay olması da bizim için problem yaratmayacak. Sadece dediğim gibi işin TYT tarafında sürenizi dengeli kullanmaya, heyecan yapmamaya, derslerinizi bozmamaya dikkat etmeniz lazım. AYT tarafındaysa sene boyunca gördüğünüz her soru bankasını, her ders denemesini, her branş denemesini ve her genel denemedeki soru tiplerini kafanızda oturtup ezberleyip bir noktada soru biçimi ezberi yapıp bunu sınava dökebilmeniz lazım. Bu kadarcık. Devamında gerisini artık kader, kısmet, şansınızı bırakacaksınız. Diyeceklerim bu kadar. Yepyeni videolar zaten tekrar gelecek. Sadece tekrar tekrar ve tekrar demek istiyorum. En zor kaynaklarınızı son 20 günde belki de çözmenize gerek olmayabilir. Temelli olarak yapmanız gereken şey kalan süreci düzenli deneme çözüp, düzenli olarak denemelerinizi analiz etmeye devam edip ve bu yaptığınız analizlerde yapamadığınız hangi soru tipleri var, o soruları hangi zamanlarda yapamadınız, dikkatiniz ne zamanlarda dağıldı, dikkatiniz dağıldığında dikkatinizi nasıl toparladınız ve de bunlar dışında hep zorlandığınız dersler varsa o dersler için şu anda yapabileceğiniz ek takviyeler var mı? YouTube videosu izlemek, özel ders almak, başka bir destek almak ya da o dersi boş vermeniz mi gerekiyor? Bu kararı verip artık çok daha taktiksel biçimde, çok daha operasyonel biçimde odaklanmanız ve ilerlemeniz gerekiyor. Yeteri kadar uğraştınız, yeteri kadar emek verdiniz. 3 milyon tane rakibiniz var ve o 3 milyon rakibin canını okumanız için, o 3 milyon rakibi geçmeniz için aklınızdaki, hayalinizdeki, hedefinizdeki, duvarınızdaki, dolabınızın iç kapağındaki, telefonunuzun duvar kağıdındaki o okulu kazanmanız için artık kalan çok çok az bir süremiz var. Ve bu süreci iyi değerlendireceğinizi, Temmuz ayında da o okulu kazanacağınıza gerçekten benim güvenim tam. Sizin de güveniniz tam olsun istiyorum.
Belki aileniz, arkadaşlarınız, okul hocalarınız, dershane hocalarınız, mahalle arkadaşlarınız, kendi kankalarınız, kendi eksleriniz, kendi nextleriniz fark etmiyor. Belki size güvenmiyor olabilirler. Fakat sizin güvenmeniz lazım. Çünkü siz isterseniz gerçekten ister Boğaziçi, ODTÜ, Koç, ister mühendislikler, tıplar, hukuklar fark etmiyor, kazanabilirsiniz. Sadece bunun farkında olup sınav sırasında da bu özgüveninizi koruyup takıldığınız noktada sınava sürekli devam etmeye devam edip hiçbir soruda zaman kaybetmemeniz lazım. Devamı gerçekten kolay olacak ve beklediğinizin aksine çok güzel sürprizler yaşanacak ve beklediğiniz okulu öyle de böyle bir şekilde kazanabileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlarda sorun. Abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve kendiniz için dua etmeye devam edin. Hoşça kalın, keyifle kalın.